Abi ben pazartesi sabahı 20 kilometreden sıraya girdim. 15 saatte sıra parka girdik. Bulgar'ın parkına 15 saatte girdik. 12 saatte içeride yatırdı abi. İşte cihaz öttü. Çıkmaya çalışıyorum yani. Abi çok yoğun ya. Çok yani. Abi kapılar ağır çalışıyor. Bulgar tarafı, Türk tarafı ağır çalıştığından dolayı abi bence. Yolculuk İstanbul'a kısmetse. Tekrar Avrupa'ya.
Vallahi dışarıda 24 kilometre sıra çektim, 12 saat. 12 saatte parkta bekledim. 24 saate yakın. 24 saati varmış. Arkadaşla görüştük, 29 kilometreden geldim.
Ne?
Ya mesleğini seviyorsan zor değil. Sevdiğim için zor değil. Tabii biraz aileden uzak kalıyoruz ama yapacak bir şey yok.
Dışarıda sırada 24 saat durdum. Burada da GT Park'ın içinde de 12 saat durdum. Bir de burada sıra bekliyoruz. Toplam 3 günde Türkiye'ye giriş yapıyoruz. Şu anda da çiftçiler eylem yapıyormuş. Ondan dolayı buraya yoğunluk olduğundan dolayı Kapıkule şu an çalışmıyor artık.
Şimdi ben normalde İpsala kapıdan geliyordum. Yunan'da traktörlerin grevinden dolayı biz Kulata kapısından Bulgar'a girdik. Tekrar buraya geldiğimizde 13 saat otobanda sıra bekledik. 13 saatten sonra da şu anda 13 saat 14 saattir de burada parktayız. Şimdi de buradayız. Hani gerçekten bu servis çok zahmetli geçti. Bu Yunanistan'daki grev nedeniyle 2 gündür Bulgar'dayız. Traktörler öyle bir yolu kapatmış ki biz bazı alternatif yollardan geldik. Bayağı sıkıntı çektik. Hani tako mako hepsi alt üst oluyor. Normal bir çalışma düzenimiz kalmadı.
Sabah 6'da parka girdim. Tam 11 saat 50 dakikada parka girebildim ancak. Nedeni kapılar çalışmıyor.
İpsala'da da sorun var.
İpsala'da sorun var. Şu anda Yunanistan'a gidip gelenler bu kapıyı kullanıyor.
Evet.
Valla Bulgaristan tarafında yolda aşağı yukarı 20-21 kilometre sıra vardı ama biz 17 kilometreden dahil olduk sıraya. Aşağı yukarı 1,5-2 gün sürüyor. İçeride Bulgar tarafından parka girdiğimiz zaman yoğunluğa göre 10 saat, 12 saat, 9 saat böyle bekleme süresi var. Bilmiyorum, 4-5 saatte Türkiye'ye geçişimiz var. Vallahi her zaman bekliyoruz da ama bu ara bu Yunanistan'daki olaylardan dolayı ya oradaki araçlar da çünkü Türkiye tarafına geldiği için o yüzden yoğunluk oldu ama burası genelde zaten böyle yoğun oluyor yani. İki günümüz burada kayboluyor. İnsanlar evine gidecek, evine yetişemiyor. İşine gidecek, işine yetişemiyor. Yani sıkıntı oluyor.
Şimdi
Bulgar tescilden, parktan buraya Türkiye'ye girişim 4,5 saat. 12 saat parkta bekledim. Ve 7,5 saat de parkın dışında sırada bekledim. 2,5-2 günü buldu normalde. Söylentilere göre Yunan'ın kapıyı kapatmasından dolayı diyorlar.
Evet.